gelecekBT Bilgi Teknolojileri 2008 yılında İstanbul'da faaliyete başlamıştır. Kuruluşundan bugüne kadar yüzlerce müşterisine IT projelerinde destek vermiştir. Temel olarak Ethernet ağ anahtarları ve SFP modüller, endüstriyel haberleşme ürünleri, telekom SDH-PDH sistemleri, fiber optik video audio çeviriciler, CCTV güvenlik sistemleri ile yapısal kablolama, fiber optik kablolama ve RF kablolama ürünlerinin tedariğini yapmaktadır. Firmamız, bilgi ve iletişim teknolojileri ekipman üreticisi olan CLR Networks'ün Türkiye tek yetkili dağıtıcısıdır. Ethernet switchlerimizi temelde ticari endüstriyel, PoE, non-PoE, kenar merkez olarak gruplandırabiliriz. Endüstriyel tip PoE switchlerimizi kullanarak IP tabanlı CCTV güvenlik projelerinde, çevre ve şehir güvenliği uygulamalarında ring teknolojisiyle kesintisiz iletişime sahip olursunuz. Yapay zeka switchlerimiz kameralarda bir problem olması durumunda siz hiçbir şey yapmadan kamerayı yeniden başlatarak sorunu çözer. Bulut destekli Ethernet switchlerimiz ile mevcut ağınızı istediğiniz noktadan izleyebilirsiniz. Kesintisiz iletişim için gelecekBT güvencesiyle CLR Networks ürünlerini tercih edin. gelecekBT, HDMI görüntü aktarma ve dağıtma ürünleri alanında geniş bir ürün yelpazesine sahiptir. HDMI uzatma cihazlarımız hem noktadan noktaya fiber ve bakır kablolar üzerinden hem de TCP/IP network altyapısı üzerinden çalışmaktadır. Firmamız fiber ek cihazı OTDR fiber kablo analizörü, fiber optik power metre, light source, fiber identifier ve visual fault locator gibi ölçüm ve test cihazları ile birlikte bakır kablolar için TDR ölçüm cihazları tedariği yapmaktadır. RS-232, RS-485, RS-422 seri çeviriciler, seri Ethernet sunucular, seri fiber optik çeviriciler ile CAN bus, Modbus, Profibus, Gateway, Ethernet ve fiber çevirici gibi endüstriyel haberleşme ürünlerinde firmamızdan destek alabilirsiniz. gelecekBT, fiber optik, yapısal, telefon, koaksiyel, RF kablolama konusunda faaliyet gösteren Onet Kablolamanın Türkiye dağıtıcısıdır. Firmamız hakkında detaylı bilgiye www.gelecekbt.com adresinden ulaşabilirsiniz.